Merhaba arkadaşlar. Röportaj Kafası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sevgiliniz sizi aldatsa ne yapardınız sorusunu soracağız. Vakit kaybetmeden soralım. Kamera karşısında çok iyi. Geri geri yürüyorum, düşeceğim.
İzleyemem.
<laughs>
Ay inşallah ayrılırsın.
Şimdi benim sevgilim yok ama olduğu zaman da öyle yakaladığım zaman ben Rizeli adamım, Karadenizliyim. Yani bize ters böyle şeyler. Çeker vururum abi ya. Bilmiyorum belki ya da ya şimdi öyle durum da belki de hiçbir şey yapmam, öyle bırakır giderim ya. Allah'ından bulsun.
Valla ben ikisini de komaya sokardım. Diyarbakırlıyım ben, bize öyle şeyler ters. Çekip vurmam. Gerek yok çünkü.
Sana Resimler delil gibi bana.
Bu da bize.
Allah'ım da şahit buna.
Büyük ihtimal bir tokat atardım ya.
Siz ne yapardınız?
Ben herhalde direkt ayrılırdım ve kızı döverdim herhalde ya.
Peki kız sevgilisi olduğunu bildiği halde sevgilinizle çıksaydı veya bir şeyler yaşasaydı ne yapardınız?
<laughs> Direkt dayak yerdi herhalde ya.
Ben yine kıza bir şey yapmazdım ya.
Herkes gibi kızardım yani. Ama nasıl yakaladığıma bağlı gerçekten. Sonuçta ben güveniyorum sevdiğime ya. <laughs>
Aa, hoş geldin karıcığım. 30 kamyon ince kum.
Peki diyelim ki kızın haberi vardı sevgili olduğunuzdan ve ona rağmen sizin erkek arkadaşınızla çıksa ne yapardınız?
O zaman ortalığı birbirine katabilirdim <laughs> birazcık.
Kıza ne yapardınız mesela?
Bilmiyorum, saçını başını mı yolardı? <laughs> Aynen. Hayır, sevgilim olur giderdim yani. Başka bir şey yapmazdım. Gayet olgun karşılarım.
Vallahi hiç sikime takmazdım. Biri gelir biri gider amına koyayım. Zaten ben sikmişim daha ne yapayım. <laughs> Değil mi ya? Bizde böyle. Çok soktun çek. Hani yok onunla yakaladım, yok sevişiyor, yok onu yapıyor bunu yapıyor. Kim de değil amına koyayım bana. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok çılgın bir kanal.
Ağzına sıçardım.
Peki erkeğe ne yapardın?
Onun ağzına sıçardım.
Diyelim ki erkek seninle sevgili olduğunu bildiği halde yine de kız arkadaşına sevgili olsaydı o zaman ne yapardın?
Kız arkadaş bayağı iyiymiş yalnız.
Öldürürdüm ya. Yani öyle bir şey verdim, evet.
Siz ne yapardınız?
Depresyon galiba. Depresyon değil de en başta bir hırpalardım yani ikisini de. Canını okurdum ikisinin de.
Yani bir tokat hak ediyor yani.
Tokattan fazlası. Meydan dayağı falan yani.
Direkt ayrılırdım hani. Yani daha doğrusu ilk ona sorardım hani, ne bileyim.
Ben sana yetmedim mi diye sorardı.
<laughs>
Ya ben ilk bir durumu anlamaya çalışırdım.
Aynen işte.
Bir durumu anlardım. Ondan sonra gerçekten anladığım gibi beni aldatıyorsa <laughs> siktir basardım yani.
Aynen, artı bir ben de.
Peki sen ne yapardın?
Baba ben yol verirdim ya.
Direkt.
Aynen. Direkt.
Hiç sormaz mıydın ya? Hiç. Merak etmiyor musun?
Etmem ya.
İyi tamam.
Ben herhalde önce çocuğu sonra da kızı şey yapardım.
Ha, ne yapardın?
Kötü şeyler ya, iyi şeyler değil yani.
Suratına tükürürdüm herhalde. <laughs> Sonra yürürdüm.
Ya bir tokat hak etmiyor yani.
Onu da yapardım sonra. Ha, unuttum.
Gerekirse onu da
Ha, unuttum deyip vururdum.
Çıkışacağım ben.
Hoş bir şeyler yapmazdım ya.
Peki diyelim ki kız arkadaşın sevgilisi, yani yakaladığın kişi seninle sevgili olduğunu bildiği halde kızla sevgili olsaydı o zaman ne yapardın?
Yol verirdim.
Yol verirdin. Çocuğa bir şey yapmaz mıydın?
Ona da hakkını verirdim.
Hakkını verirdim derken?
Ya hakkını verirdim işte. Sen şimdi sevgilini farklı bir kişiyle yakalasaydın ne yapardın?
Valla ben direkt herhalde kafasına sıkardım. Eğer Yani hak ettiği o.
Niye kafasına sıkardın? Hak ettiği odur da sonra ne olacak?
Sonra ne olacak? Ben
Sen içeri gireceksin, o da mezara girecek.
Ya orası ayrı bir mesele.
He.
Ya da direkt yol verirdim.
Evet.
Allah belasını versin derdim. Biter giderdi.
En güzel odur ama ufaktan Da hakkını vereceksin.
Aynen öyle. Tabii.
Öldürme öldürme değil de iki sille çakarsın.
Yani olur o kadar canım. Onu katmıyoruz bile araya. <laughs> Onu katarsak olmaz o zaman.
Vallahi hiç düşünmedim şu ana kadar çünkü yoktu hiç. Sevgili yoktu.
Siz ne yapardınız?
Benim hiç olmadı.
Hiç olmadı mı?
Olmadı.
Ayrılırdım, ne yapacağım? Yani öldürüp kesecek bir şey halimiz yok yani.
Peki sevgilinin erkek arkadaşı seninle sevgili olduğunu bildiği halde onunla çıksaydı ne yapardın?
Nasıl yani?
Yani şimdi kız
O bilemiyorum, o anki duruma bağlı. Şimdi bir şey diyemem ki, o anki refleks, insan refleksi. Ama her zaman dediğim gibi ben tamamen işi bitirmeden yanayım.
Direkt bitirirdim diyorsun.
Herhalde yani. Herkes için geçerli. Kadın için de geçerli, herkes için de geçerli. Kadın da aynı şekilde bitirir.
Döverdim. Sonra kızı da siktir çekerdim.
Vallahi abi ben ilk önce sevgilimin suratına şöyle bir bakardım. Baktım böyle benden çekiniyor, şey yapıyor. Giderdim yanına, derdim senin karakterin bu mu şimdi? Daha düne kadar beni seviyordun, şimdi başkasının koluna girmişsin. Dedim sende nasıl bir gönül var ya, hayırdır? Ota konuyor, boka konuyor. Senin gönlünü sikeyim derdim. Çocuğa da bir tane vurdum abi, baktım. O da bana vurdu. Ben de o çocuğu döverdim abi.
Seni tanımak isterim yiğidim, beni mutlaka ara.
Sen ne yapardın peki?
Vallahi ben de katılıyorum buna.
Katılıyor musun?
Evet. <laughs> Başka da bir şey yapmam. Yüzüne bakar siktir çekerdim.
Kıza öyle yapardın yani.
Aynen.
Sen kıza ne yapardın?
Vallahi ben Kıza diyeceğim tek kelime abi, yaşattıklarını yaşama dileğiyle.
Hani mesajlaşma falan değil.
Yok, normal.
Yani normal yüzde yakalasam çocukla tartışma falan yaşardık illa ki hani. Ama çocuğa ilkten sorardım, bak şimdi az önce aklıma geldi. Hani çocuğa sevgilim var mı dedi, yok mu dedi. Hani o benim için çok önemli.
Yani suç kızdaysa?
Aynen, çocuğun bir suçu yoksa benlik bir sıkıntı yok.
Peki erkek bunu bildiği halde sevgili olsaydı?
Ya onu bildiği halde olsaydı yani tek bir hani tek bir şey geliyor, kafa atmak. <laughs> O ara hani ne bulduysan. Ama o soruyu sorardım yani hani şey yapmak.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinle.
Ya bir şey yapmazdım galiba. Yani elimden ne gelebilir ki? Yani olan olmuş, biten bitmiş yani.
Şimdi şuradan gelse, el ele tutuşup sevgilisiyle gelse, hiçbir şey yapmayacak mısın?
Daha sonra yapabilirim ama. Yani şu an bir şey yapamam yani. Elimden ne gelir ki? Olan olmuş, biten bitmiş sonuçta.
Yani erkeğe saldırmazsın yani.
Yok, hemen saldırmam, daha sonra. Ayrıldıktan sonra tek yakalarım.
Ha, peki. Sen ne yaparsın?
Olsa da aldatsa. <laughs> Ne diyeyim abi? Yok ki. Ama olsa mesela yani her erkeğin yapması gereken şey yaparım.
Mesela ne yapman gerekiyor?
Erkeğe gereken müdahale yaparım. Kıza da yani <laughs> biteceğini söylerim.